Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bu bir önceki videoda işlediğimiz, başladığımız bu örneğimizi devamlı işleyeceğiz. Burun ucuna kadar işlemiştik hatırlarsanız. Başlamadan önce kanalıma abone olduğunuz için, yorumlarınızı eksik etmediğiniz için ve beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Örneğimizi hatırlayalım bir. dokuz çift, dokuz çift bir tek üzerine kuruyorduk örneğimizi. Yani on sekiz tek, on dokuz tek. Tabanlarımızı ise dokuz çift, dokuz çift, yani on sekiz tek, on sekiz tek üzerine kurmuştuk. Şu anda biz buraya kadar işlemiştik. Bundan sonrasını bitenine kadar birlikte işleyeceğiz. Bu bizim desen şablonumuz. Desen şablonumuza ulaşmak isterseniz Instagram adresinde fotoğraf olarak da ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakacağım. Ee, ve başlarken taban kısmının durdurmasını bir kez göstermek istiyorum. Daha sonra tabanı artık göstermeyeceğim çünkü hep aynı mantıkla devam ediyor. Örneğimizi işlemeye devam edeceğiz daha sonrasında. Şimdi örgüme başlıyorum. Bir ilmek beyaz ve bir ilmek mavi ile başlıyorum. Yan çizgilerimizin sabitlerini bir ilmek beyaz ve bir ilmek mavi olarak alıyoruz. O nedenle bu sabit çizgiler hep aynı renkte işlenecek. Başka renk yapmayacağız. Ve ondan sonra iki ilmek mavi, iki ilmek beyaz işliyorduk ya tabanımız ve şekli için. Birer ilmek her sırada renk olarak kaydırma yapacağız. Burada yan çizgilerimizi bir ilmek beyaz, bir ilmek maviye düşürdüğümüz için otomatik olarak kaydı. Ama bundan sonraki bütün sıralarda her işlediğinizde bir ilmek şu şekilde görünecek. Birer ilmek kaydıracaksınız. Mesela burada bir ilmek beyaz kaldı. Bunu mavi işliyorum. Şu daha net görün diye şu şekilde işliyorum. Bakın şöyle iki ilmek mavi işledik. Hemen ardından iki ilmek beyaz işledik. Gördüğünüz gibi renk olarak birer ilmek kaydırdık. Bu şekilde sıra sonuna kadar işliyoruz. Şu anda sağ şişimizi işliyoruz. Sağ şişimizi sağa doğru birer ilmek renk olarak kaydırıyoruz. İki mavi, iki beyaz ile sıra sonuna kadar geldim. Örneğimiz V olduğu için ortada ve çift üzerine kurulduğu için ortada iki mavi, dört mavi, iki beyaz, dört beyaz şeklinde ilmeklerimiz yan yana denk geliyor. Çünkü sağ şişimizi sağa doğru bir ilmek renk olarak kaydırdık. Sol şişimizi de sola doğru bir ilmek renk olarak kaydıracağız. Burada görüldüğü gibi bir ilmek mavi vardı. Şimdi bir ilmek daha kaydıracağım için iki ilmek mavi ile başlayacağım.
Ve gördüğünüz üzere dört ilmek mavi yan yana düşmüş oldu. Ardından iki ilmek beyaz ile devam ediyorum. iki ilmek mavi rengimizden işliyorum. iki ilmek de beyaz. Bu şekilde sabit olan rengimize kadar, ilmeklerimize kadar iki beyaz, iki mavi işleyeceğiz. Burada iki ilmek beyaz işliyoruz. Ardından sabit ilmeklerimize geldik. Bir ilmek mavi ve bir ilmek beyaz işleyip şişimizi tamamladık. Sabit, sabit ilmeklerimiz hep aynı renk olacak. Önde ve arkada sabit renklerimizi aynı tutuyorum ben. Yani bir ilmek beyaz ve bir ilmek mavi de ön tarafta sabit olarak kalacak. Yani yan çizgiler olacak. Bir ilmek beyaz ve bir ilmek mavi rengimizden işliyorum. Bu bizim sabitlerimiz. Ardından iki ilmek beyaz rengimizden işliyorum. Şöyle işledim. Ardından üç ilmek mavi rengimizden işleyip devam ediyorum. Hemen ardından üç ilmek beyaz rengimizden işliyoruz ve yedi ilmek mavi ile devam ediyoruz. Dördüncü ilmekte ipimi araya kıvırıyorum bu şekilde. Çünkü çorabı giyerken zorlanmayalım. Çok fazla uzun kalırsa arkadaki ip parmaklarımız çorabı giyerken takılabilir. O yüzden araya kıvırmayı tercih ediyorum. yedi ilmek maviden sonra bir ilmek beyaz işleyip bu şişimi tamamladım. Diğer şişime geçtim. iki ilmek beyaz ile başlıyorum. Hemen ardından yedi ilmek mavi rengimizden işliyoruz. Dördüncü ilmekte yine ipimi araya kıvırdım. altı ve yedi. Hemen ardından üç ilmek beyaz rengimizden işliyoruz. üç ilmek de mavi rengimizden işliyoruz. iki ilmek beyaz ile devam ediyoruz. Ve bir ilmek mavi, bir ilmek beyaz işleyip yan çizgilerimizi de işledik. Yani bu sıramızı tamamlamış olduk. Bir sonraki sıraya geçiyoruz.
Bir ilmek beyaz ve bir ilmek mavi ile başlıyorum. Ardından bir ilmek beyaz ve iki ilmek mavi rengimizden örüyorum. Bir ilmek beyaz ve bir ilmek mavi işliyorum. Hemen ardından iki ilmek beyaz rengimizden işliyorum ve yedi ilmek mavi rengimiz ile devam ediyorum. Dördüncü ilmekten sonra ipimi araya kıvırdım. beş, altı ve yedi. Ardından bir ilmek beyaz ve bir ilmek mavi rengimizi işleyip bu şişimizi tamamlıyorum. Diğer şişimize geçtim. Bir ilmek beyaz ile başlıyorum. Ardından bir ilmek mavi ve bir ilmek beyaz işliyorum. yedi ilmek mavi rengimiz ile devam ediyorum. Dördüncü ilmekte ipimi araya sıkıştırdım. altı ve yedi. iki ilmek beyaz ile devam ediyorum. Ardından bir ilmek mavi, bir ilmek beyaz, iki ilmek mavi, bir ilmek beyaz, bir ilmek mavi ve bir ilmek beyaz işleyip bu sıramı tamamlamış oldum. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Bir ilmek beyaz ve üç ilmek mavi rengimizden işliyorum. Ardından iki ilmek beyaz ve bir ilmek mavi işliyorum. iki ilmek beyaz ve altı ilmek mavi rengimiz ile devam ediyorum. altı ilmek çok uzun gelirse şöyle arada üç ilmek tam ortasında üç ilmekten sonra yine ipinizi araya kıvırabilirsiniz. Arkadaki ip çok uzun olmasın diye. altı ilmek mavi yaptım. bir ilmek beyaz ve iki ilmek mavi rengimizden işleyip bu şişimi tamamladım. Diğer şişime geçtim. Bir ilmek beyaz ile başlıyorum. Ardından iki ilmek mavi rengimizden işliyorum. Bir ilmek beyaz ve altı ilmek mavi rengimiz ile devam ediyorum. Şöyle ipi araya Sıkıştırdım yine üç ilmekten sonra altı ilmeği tamamladım. iki ilmek beyaz işliyorum. bir ilmek mavi, iki ilmek beyaz. Ardından üç ilmek mavi rengimizden işliyoruz. Bir ilmek beyaz işleyerek de bu sıramızı tamamlıyoruz. Şu anda şu sırayı işlemiş, bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, bir sonraki sıraya geçiyorum. Bir ilmek beyaz ve bir ilmek mavi ile başlıyorum. Ardından bir ilmek beyaz, iki ilmek mavi, bir ilmek beyaz, bir ilmek mavi ve iki ilmek beyaz işliyorum. Hemen ardından beş ilmek mavi rengimiz ile devam ediyorum. Bir ilmek beyaz ve üç ilmek mavi işleyip bu şişimi tamamlıyorum. Diğer şişime geçtim. Bir ilmek beyaz ile başlıyorum. Ardından üç ilmek mavi rengimizden işliyorum. Bir ilmek beyaz ve beş ilmek mavi rengimiz ile devam ediyorum. beş ilmek mavi işledim. Ardından iki ilmek beyaz, bir ilmek mavi, bir ilmek beyaz, iki ilmek mavi, bir ilmek beyaz, bir ilmek mavi, bir ilmek de beyaz işleyip bu sıramızı tamamladık. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Bir ilmek beyaz ve bir ilmek mavi ile başlıyorum. Ardından dört ilmek beyaz rengimizden işliyoruz. Ardından bir ilmek mavi ve üç ilmek beyaz rengimizden işliyoruz. üç ilmek mavi rengimizden işliyoruz.
Bir ilmek beyaz ve dört ilmek mavi rengimizden işleyip bu şişimizi tamamlıyoruz. Diğer şişimize geçtim. Bir ilmek beyaz ile başlıyorum. Ardından dört ilmek mavi rengimizden işliyorum. Bir ilmek beyaz, üç ilmek mavi ve üç ilmek de beyaz işliyorum. Ardından bir ilmek mavi, dört ilmek beyaz ile devam ediyorum. Bir ilmek mavi ve bir ilmek beyaz rengimizden işleyip bu sıramızı da tamamlamış olduk. Şu anda şu sırayı işleyip bitirmiş olduk arkadaşlar. Yeni sıramıza başlıyoruz. Bir ilmek beyaz ve bir ilmek mavi ile başladık. Ardından üç ilmek beyaz rengimizden işliyoruz. Ardından iki ilmek de mavi işliyoruz. Hemen ardından altı ilmek beyaz rengimizden işliyoruz. Dördüncü ilmekten sonra ipimi araya kıvırdım. beş ve altı. Ardından beş ilmek mavi işleyip bu sırayı, bu şişimi tamamlıyorum. Diğer şişime geçtim. Bir ilmek beyaz ile başlıyoruz. Ardından beş ilmek mavi rengimizden işliyoruz. Ve altı ilmek beyaz ile devam ediyoruz. dört ilmekten sonra ipimi araya sıkıştırdım. beş ve altı. Ardından iki ilmek mavi, üç ilmek beyaz Bir ilmek mavi ve bir ilmek beyaz işleyip bu sıramı tamamlamış oldum. Sonraki sıramıza geçiyorum. Bir ilmek beyaz ve bir ilmek mavi ile başladım. Ardından iki ilmek beyaz ve üç ilmek mavi ile devam ettim. altı ilmek beyaz işliyoruz. İpimi üçüncü ilmekten sonra araya sıkıştırdım. beş ve altı. Ardından beş ilmek mavi rengimizden işleyip bu sıramızı, bu şişimizi tamamlıyoruz. Diğer şişime geçtim. Bir ilmek beyaz ile başlıyoruz. İpim kesik geldi. Düzelttim. Ardından beş ilmek mavi rengimizden işliyoruz ve altı ilmek beyaz rengimiz ile devam ediyoruz. Üçüncü ilmekten sonra ipimi araya sıkıştırdım. beş ve altı. Hemen ardından üç ilmek mavi rengimizden işliyoruz. iki ilmek beyaz, bir ilmek mavi ve bir ilmek beyaz işleyip bu sıramızı da tamamlamış olduk. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Bir ilmek beyaz ve bir ilmek mavi ile başladım. Ardından bir ilmek beyaz, iki ilmek mavi işledi, işledim. Ardından bir ilmek beyaz ve bir ilmek mavi işledim. Altı ilmek beyaz ile devam ediyorum. İpimi burada arada bir sıkıştırdım. beş ve altı. Ardından beş ilmek mavi ile bu şişimi tamamlıyorum. Bir sonraki şişime geçtim. Bir ilmek beyaz ile başlıyorum. Ardından beş ilmek mavi ile devam ediyorum.
altı ilmek beyaz işliyorum. Şöyle ipimi arada sıkıştırdım. dört, beş ve altı. Ardından bir ilmek mavi, bir ilmek beyaz, iki ilmek mavi, bir ilmek beyaz, bir ilmek mavi ve bir ilmek beyaz işleyerek bu sıramı tamamlamış oldum. Yeni sıramıza geçiyorum. Bir ilmek beyaz ve üç ilmek mavi rengimizden işliyorum. iki ilmek beyaz ile devam ediyorum. Bir ilmek mavi işliyorum. Ardından iki ilmek beyaz, bir ilmek mavi ve dört ilmek beyaz rengimizden işliyoruz. Ardından bir ilmek, üç ilmek mavi işliyoruz ve bir ilmek beyaz işleyip bu işimizi tamamlamış olduk. Diğer işimize geçtim. iki ilmek beyaz ile başlıyoruz. Ardından üç ilmek mavi rengimizden işliyoruz. dört ilmek beyaz ile devam ediyoruz. Bir ilmek mavi, iki ilmek beyaz, bir ilmek mavi, iki ilmek beyaz, üç ilmek mavi ve bir ilmek de beyaz işleyip bu sıramızı da tamamlamış olduk. Arkadaşlar bu sırayı işledik. Aslında gülümüz bitti. Bir sonraki sırayı da işleyeceğim şu kısmı da göstermek için. Daha sonra zaten desen devamı oluyor. Birer sıra şurada boşluk bırakıp desen devamını, desen tekrarını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, son sıraya geçiyoruz. Yani videomuzun son işleme sırasını geçtik.
Bir ilmek beyaz ve bir ilmek mavi ile başladım. Ardından bir ilmek beyaz, iki ilmek mavi, bir ilmek beyaz, bir ilmek mavi, bir ilmek beyaz, üç ilmek mavi rengimizden işledim ve sıra sonuna kadar beyaz rengimiz ile devam edeceğiz. dört ilmekten sonra ipimi şu şekilde araya sıkıştırdım ve sıra sonuna kadar, yani yedi ilmek beyazımı işledim. Diğer işime geçiyorum. sekiz ilmek beyaz ile başlıyorum. Bu nedenle ipimi yine araya kıvırdım. Çok uzun kalmasın diye. sekiz ilmek beyaz rengimizden işleyeceğiz. Ben dört ilmekten sonra ipimi tekrar araya sıkıştırdım. yedi ve sekiz. sekiz ilmek beyazımızı işlemiş oldum. Ardından üç ilmek mavi rengimizden işledik. Bir ilmek beyaz, bir ilmek mavi, bir ilmek beyaz, iki ilmek mavi, bir ilmek beyaz, bir ilmek mavi ve bir ilmek beyaz işleyip bu sıramızı da tamamlamış olduk. Arkadaşlar tam bir desen devamına geldik. Yani şu, az önce şu sırayı işleyip desenimi tamamıyla bitirdim. Zaten bir sıra boşluk bırakıyoruz. Yani bundan sonraki sırada desenimizin altını kurmamız gerekiyor. Yani şurada desen, desen devamlılığını, desen tekrarına başlamış olmamız gerekiyor. Videomuz buraya kadardı. Arkadaşlar beğendiğiniz, yorum yaptığınız için ve kanala abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Çünkü bu beğenileriniz, yorumlarınız ve kanala abone olmanız beni motive, motive ediyor. Bu şekilde daha fazla video çekme isteği uyanıyor içimde. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.